Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün 3D intro nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Maalesef SmackDown'un devamı gelmedi arkadaşlar. Gelecek, pazartesi gelecek arkadaşlar devam videosu. Bazı aksaklıklar yüzünden çekemedim arkadaşlar. Ama bu videonun da oldukça işinize yarayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bugün 3D intro nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bu arada 100 aboneye de ulaştım. Herkese beğenen, beğenmeyen, yorum atan, atmayan, abone olan, olmayan herkese çok teşekkür ediyorum. Bu kanal sizin sayenizde büyüdü arkadaşlar. O zaman hız kesmeden hemen 3D intro nasıl yapılır başlayalım arkadaşlar. Hemen Google'a giriyoruz. Google'a girdikten sonra Blender yazıyoruz arkadaşlar. E-Blender'ı değil arkadaşlar. Şurada Blender.org Home of the Blender Project yazıyor arkadaşlar. Ben altta linkini vereceğim. Gösterme amaçlı Blender yazıyor arkadaşlar. Bir daha göstereyim. Blender 2.75a yazan yere tıklıyoruz. Burada 64 bit, 32 bit var arkadaşlar. Sizinki hangisi ise, benimki 64 bit. USA yazan yere tıklıyoruz arkadaşlar. Burada başladı. Zaten bizde olan bir şey. Kapatalım. Arkadaşlar Blender'ı yükledikten sonra ben alta linkini vereceğim zaten. Blender'ı yükledikten sonra YouTube'a giriyoruz arkadaşlar. Hemen YouTube yazalım. YouTube'a girdikten sonra kanalım diyelim. Demeyelim, ben sadece reklam yapayım buradan <laughs> arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin sayenizde 109 abone oldu. Herkese çok teşekkür ediyorum. Videonun başında da demiştim zaten. Her neyse arkadaşlar, fazla şey olmasın, video karışmasın. Hemen şuraya arkadaşlar Blender Intro Templates yazıyoruz arkadaşlar ve giriyoruz. Buradan yüzlerce binlerce video var arkadaşlar. Yani intro var. İstediğimize tıklayalım. Ben buradan seçmiştim arkadaşlar. Neredeydi ya? Evet, şuradan sesini kısalım. Benim video neredeydi? Bakıyorum şöyle, arıyorum arıyorum. İnşallah hemen bulurum. Evet, buldum. Benim videomu göstereyim arkadaşlar size. Ya videomu, intro pardon. Evet arkadaşlar, benim introm bu. Bu introyu yükledim arkadaşlar. Durduralım şöyle. Arkadaşlar zaten videoların altında linkleri var. Oradan indirebilirsiniz. Arkadaşlar indirdikten sonra hemen çıkalım. Ben indirmiştim zaten arkadaşlar. Çıkalım şöyle. Bilgisayar karşıdan yüklemelere gelir zaten.
Şuradan Word diyelim. Evet. Arkadaşlar RAR şeklinde geliyor arkadaşlar. Burada bayağı bir şey var arkadaşlar. Hepsini şöyle alın arkadaşlar. Belirtilen klasörü çıkartın. İstediğiniz yere çıkartın arkadaşlar. Çıkarttıktan sonra, ben zaten çıkarmıştım. Çıkarttıktan sonra arkadaşlar şöyle bir şey olacak. Oraya tıklayın. Tıkladıktan sonra böyle bir şey gelecek arkadaşlar ve sizin istediğiniz intronun yazı tipi falan gelecek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size ne göstersem, evet, size bu İngilizce olarak gelecek yeni kurduğunuz için hemen onu Türkçe yapmayı göstereyim arkadaşlar. Şuradan ben de kendiminkini İngilizce yapayım. Evet arkadaşlar, size bu şekilde gelecek. İngilizce gelecek. Hemen arkadaşlar solda file yazıyor arkadaşlar. File'a tıkladıktan sonra, yani tıklamaya gerek yok. User Preferences tıkladıktan sonra arkadaşlar şurada üstte şeyler var arkadaşlar. Interface, Editing, Input diye bir şeyler var işte İngilizce. Her neyse, bunlar bizi ilgilendirmiyor. Bize gerekli olan şey sistem arkadaşlar. Sisteme giriyoruz. Sisteme girdikten sonra arkadaşlar altta International Fonts diyor arkadaşlar. Buraya tıkladıktan sonra şurada bir sürü dil var. Siz hangi dili, yani Türkçedir de ben niye onu laf kalabalığı yaptım orada. Neyse, kusuruma bakmayın arkadaşlar. Türkçe diyoruz arkadaşlar. Şuradan size de böyle olacak arkadaşlar. Muhtemelen buraları gri yapıyoruz arkadaşlar. Buraları gri yaptıktan sonra Türkçe oluyor. Türkçe oldu arkadaşlar. Artık her şey hazır. Intromuzu yapmaya başlayalım. Şimdi ne yapacağız? Sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Yazının üstüne sağ tıklıyoruz ve tab'a basıyoruz arkadaşlar. Bastıktan sonra your name'i siliyoruz. Sildikten sonra kanalımızın adını veya ne yazmak istiyorsanız onu yazıyoruz arkadaşlar. Sonra tab'a basıp kaydediyoruz. Bakın arkadaşlar, şurada C var ama şurada Y var. Yani arka fon, o da your name diye kayıtlı. Ona da sağ tıklayıp tab'a basıyoruz arkadaşlar. Onu da silelim şöyle. Bakın siliniyor arka planda. Arka planda class game yapalım arkadaşlar. Şimdi ona da tab'a basıp kaydettikten sonra intromuz her şeyiyle hazır oluyor. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl kaydedeceğiz onu göstereceğim. Yukarıda sunum var arkadaşlar.
Sunuma tıklıyoruz. Animasyonu oluştur diyoruz. Ben daha önceden oluştura basmıştım arkadaşlar. Şuradan göstereyim. Bakın arkadaşlar, benimki yavaş yavaş oluyor. Arkadaşlar burada sıkıntılı olan yeri söyleyeyim ben. Arkadaşlar inanılmaz yavaş oluyor. Yani inanılmaz demeyeyim, yavaş oluyor ama bilgisayarın hızlısıysa sıkıntı yok ya. O kadar yavaş değil. Ben de daha ilk yaptığım için ne kadar sürecek bilmiyorum. 10 dakikadır falan bekliyorum. Daha bu kadar olmuş. Bir de arkadaşlar yavaş oluyor. Bir de arkadaşlar yavaş oldum. Peki orayı anladık. Bir de şey arkadaşlar. Ne diyeceğim? Evet. Videonuzun boyutunu yükseltiyor arkadaşlar. Yani onda zaten Camtasia Studio kullanıyorsanız direkt YouTube'da paylaşırsanız bir şey olmaz arkadaşlar. Arkadaşlar yani başka diyecek bir şey yok. Bu kadar arkadaşlar. Sadece beklemeniz gerekiyor. Yani bekleyin arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Neyse, videomun sonuna geldim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen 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 Class Game'e beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler. Hoş.